Selamlar dostlar, JavaScript serisine fonksiyonlarla devam ediyoruz. Şimdi en basit tabiriyle fonksiyon nasıl kullanılıyor, bir nasıl yazılıyor en basit şekilde onu göstermek istiyorum. Fonksiyon diyoruz. Daha sonrasında fonksiyonun ismini yazıyoruz. Tekrar normal bir, daha doğrusu normal bir parantez açıp tekrar bir süslü parantez açıp kapatıyoruz. Şimdi ben buraya yazdır yazdım. Buraya Ahmet Mehmet yazamaz mıydım? Yazabilirdim. Buraya ismi siz belirliyorsunuz, buradaki ismi, fonksiyon ismini. Genelde şöyle yaparız. Bu fonksiyon ne işlemi yapacaksa yapacağı işlemin adını yazarız ki daha sonrasında baktığımızda kodun ne yaptığını daha rahat anlayabilmek adına. Bunu tavsiye ederim, yani böyle kullanmanız daha sizin için daha iyi olacaktır. Ki mesela projeyi bitirdiniz, işte aylar sonra bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Baktınız ya bu fonksiyon ne işe yarıyor? Abi buraya Ahmet yazmışım geçmişim. Fonksiyonun ne işlem yaptığını yazarsanız sizin için daha rahat olur anlamak açısından. Şimdi ben buraya bir normal parantez açtım, bir de süslü parantez açtım. Bu süslü parantezlerin arası, içerisi bizim body'miz oluyor. Yani fonksiyonun yapacağı, çalıştıracağı kodlar buraya belirtiyoruz, buraya yazıyoruz. Buraya yazacağınız kodların bir sınırı yok. Buraya sınırsızca kod yazabilirsiniz. Yani sizin yaptırmak istediğiniz işleme bağlı şekilde bu fonksiyon aşağı uzayabilir, gidebilir. Veya tek satırda bir işlem yapabilir. Daha sonrasında bu normal parantezin içerisinde params dediğimiz parametre muhabbeti var. Videonun ilerleyen dakikalarını göstererek anlatacağım ki daha basit indirgemeye amaçlıyorum. Sadece ismini bilseniz yeterli. Oraya biz parametre diyoruz. Şimdi ben buraya gelip bir console log açıp işte merhabalar yazdıralım mesela, tamam mı? Merhabaları yazdırdım. Sayfayı gördüğünüz gibi kaydettim. O yuvarlak kaydedilmemiş işareti kayboldu. Fakat konsolumda, benim sayfadaki konsolumda herhangi bir değişiklik yok. Console log yazısını, yani console log'da merhabalar yazısını ben burada göremedim. Bunun sebebi arkadaşlar, fonksiyonu yazdıktan sonra fonksiyonu sayfanın herhangi bir yerini çağırmanız gerekiyor. Nasıl çağırıyoruz? Fonksiyonun ismine ne yazmıştık? Yazdır demiştik. Normal parantezlerimiz vardı. Normal parantezlerimizi açıp kaydediyoruz. Bakın şimdi merhabaları yazdırdı. Şimdi burada önemli bir nokta var. Onu söylemek istiyorum. İşinize çok yarayacak. Fonksiyonu, yani direkt şu fonksiyonu sayfada nereye yazdığınızın hiçbir önemi yok. Tamam mı? Yani script dosyasının içerisinde, JavaScript klasörünün içerisinde nereye yazdığınızın hiçbir önemi yok. Sayfada fonksiyonu nerede çağırdığınız önemli. Bakın mesela onu da şimdi çok kısa bir örnekle göstereceğim. İşte buraya fonksiyon açıp şuraya name değil, buraya isim yazalım. Parametreyi silelim. Console log'a gelsin. İşte Koray yazsın. Ben buraya gelip isim fonksiyonunu burada çağırayım. Bakın şimdi normalde olması gereken şey ne? HTML'de, CSS'de veya daha önceki videolarda gördüğünüz üzere işte JavaScript aynı şekilde yukarıdan aşağı okuyor kodları. Önce yazdır fonksiyonu var. Benim normal şartlarda merhabaları görmem lazım önce. Daha sonra isim fonksiyonuna gelip Koray'ı görmem gerekiyor. Fakat ben burada sayfada önce ismi çağırıyorum. Sonra yazdır fonksiyonunu çağırıyorum. Ve sonucu hep beraber görelim. Gördüğünüz gibi önce Koray yazısı geldi. Daha sonra merhabalar yazısı geldi. Yani bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor. Sayfada Script sayfasında, dosyasında fonksiyonu nerede çağırdığımız önemli. Nereye yazdığımızın bir önemi yok fonksiyonu. Şu fonksiyonları nereye yazdığınızın hiçbir önemi yok. Bunu gelip buradan aşağı da alabilirsiniz. İşte şurada da dursun. Hiçbir şey fark etmeyecek. Yani fonksiyonu sen nerede çağırıyorsan fonksiyon önce o işlemi yapacaktır. Bu bizim için önemli bir bilgi. Şimdi ismi şuradan bir silelim. Şunu da silelim. Tamam, ben bunu yazdım. Şöyle de bir şey yapabilirim. Let name deyip bir değişken oluşturalım. İşte buraya bir Koray yazalım. Merhabalar. Şöyle bir nokta koyup bir boşluk bırakıp artı name dersem, bakın şimdi merhabalar Koray yazısını göreceğim. Şu an ne yapmış oldum? Dışarıdaki bir değişkeni fonksiyon yazdır fonksiyon içerisinde kullanıp merhabalar yazıp name'in yani değişken içerisindeki değeri konsola bastırmış oldum. Şimdi normal şartlarda tabi bu çalışıyor. Çalışan bir örnek. Normal şartlarda biz bunu yapmak istemeyiz. Niye yapmak istemeyiz? Yani tam sağlıklı olan yöntem bu değil aslında. Ondan bahsetmek istiyorum. Tabii ki bunu kullanabilirsiniz ama daha sonrasında size sıkıntı çıkartabilir. Nasıl olabilir? Bu mesela name değil de bir age olabilir. İşte bir number bir değişken tipinde olabilir. Number tipinde bir değişken olabilir. Sayfanın herhangi bir yerinde farklı bir fonksiyonda, işte farklı bir yerde başka bir işlem de yapıyor olabilir. Tamam mı? Sen gelip bu yazdır fonksiyon içerisinde mesela biz bunu age ile değiştirelim. Tamam mı? Bunu age yapalım. Böyle şu Koray'ı buradan silelim ve buraya 25 diyelim. Name'i de buradan kaldırıp buraya age diyelim. Tamam mı? Ben burada age'i yazdırdım. Sonra gelip diyorum ki age artı eşittir 1 deyip bunu kaydediyorum. Sonra tekrar console log'a age'i yazdırıyorum. Bakın şimdi age tamam 25'i yazdırdı. Fakat ikinci konsola bastırdığımda age 26'ya çıktı. Yani ben şu an aslında doğal olarak ne yapmış oldum? Dışarıdaki bir değişkene müdahale etmiş oldum. Müdahalede bulunmuş oldum. O yüzden bizim parametre dediğimiz muhabbet devreye giriyor. O da nasıl oluyor? O da şöyle oluyor. Yani ben şunu istemem. Gidip dışarıdaki bir değişkene müdahale etmek istemem. Çünkü o 25 sayısı farklı bir yerde farklı bir işlem yapıyor olabilir. Şimdi mesela şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki ben buraya age adı altında bir parametre giriyorum. Şunu şuradan silelim. Tamam mı? Bu merhabalar olarak kalsın. Age'i de burada mesela arttıralım. Hatta şunu da buradan uçuralım. Age'i arttırsın. Age'i konsola yazsın. Şu an ben bir parametre belirttim. Parametrenin adı age. Bu parametreye ne yazdığınızın yine bir önemi yok. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Param olarak, params olarak da kalabilir. Age olarak da kalabilir. Fark etmiyor. Ben gelip burada fonksiyonu çağırdığım yerdeki parantezlerin içerisine belirtmiş olduğum parametrenin değerini giriyorum. Bakın parametrenin adını girmiyorum. Parametrenin değerini giriyorum. Tamam mı? Bu da bir değişkenmiş gibi düşünün. Bunun bir değeri olması gerekiyor ki fonksiyon içerisinde bunları kullanabileyim. İşte age dedim, 10 diyelim, tamam mı? Kaydettim. Bakın merhabalar. Normal yazdırdım ilk konsol. İkincisi age artı 1. Age. Bakın burada işlem şunu yapmış oluyoruz.
Age parametresi bunu da burada belirttim. Sonra fonksiyon parantezinin içerisinde age'i alıyorum. Şu parametreyi. Buradaki age neydi abi? 10'du. Önce buradan gidiyor age'i 10'u veriyor. Sonra buradan gelip bu age'i içeride kullanıyor. Diyor ki artı eşittir. Yani age'i diyor 1 arttırıp age'i tekrar bunu pasla diyor. Sonra console log'a gel diyor, age'i bastır diyor. Buradaki işlem tamamen bu aslında. Yani ben burada ne yapıyorum? Age parametresini kullanıyorum. Age parametresini de burada yazdırır, yani çağırırken vermiştim değerini 10'du. Age 10 artı 1 11 eşittir age yapıyor. Age de console log'a bastırıyor. 11 değerini alıyorum. İşlem bu kadar. Yani parametre aslında tamamen bu işe yarıyor. Dışı fonksiyona bir parametre belirtiyorum. Fonksiyonu çağırdığım yerde o parametrenin değerini giriyorum. Bu şu da olabilir de. İsim diyelim buraya. Tamam mı? Buraya da isim diyelim. Şunu şuradan silelim. Yazdıra da ismin değerini girelim. Koray. Bakın gördüğünüz gibi Koray'ı da yazdım. Şöyle yapabilirim. Merhabalar. Bir nokta üst üste boşluk artı işte isim. Şunu buradan uçuralım mesela. Merhabalar Koray. Şimdi buraya boşluk bırakmamın sebebi JavaScript şuradaki boşlukları algılamıyor. O yüzden buraya tırnakların içerisine boşluk bırakıyorum. Bu tırnakların içerisindeki boşluğu silip ya buradaki boşluklar işe yarar, Bir tane de buradan sileyim, sadece bu boşluk kalsın derseniz bu bitişik şekilde gelecektir. O yüzden buradaki boşluk önemli. Ve bu şekilde kullanabiliriz. Bu da farklı bir örnekti. Aslında şu an size tamamen örnekleri gösteriyorum. Yani fonksiyonla neler yapabilirsiniz, ne yapabilirsiniz bunları gösteriyorum. Parametreyi gördük. Fonksiyonun yazım şeklini gördük. Parametrenin ne işe yaradığını gördük. Dışarıdan bir değişkeni çağırıp onun üzerinde işlem yapmayı gördük. Dışarıdan bir değişkeni çağırıp onu yazdırmayı gördük. Mesela başka ne yapalım? Başka buraya bir let dizi deyip bir dizi oluşturalım mesela. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. Tamam mı? Bu diziyi ben burada işte sayılar diyelim. Tamam mı? Bir boşluk bırakalım. Dizi diyelim. Şunu silelim. Şunu da silelim. Gördüğünüz gibi dizi, yani bir dizinin içerisindeki elemanları da yazdırabiliyorum bu şekilde. Mesela bu diziyi nasıl yapabilirdik? Şöyle yapabilirdik mesela. Buraya gelip parametre olarak diziyi yazdırabilir miydim? Yazdırabilirdim. Şimdi mesela kaydedeyim. Yazdır, yani fonksiyonu çağırdığım yerdeki parantezin içerisine bir şey kaydetmeyeceğim. Buradaki diziyi aldım, buraya koydum. Tekrar bunun içerisine yazıyorum. Kaydediyorum. Bakın undefined diyor. Niye? <clears throat> Çünkü fonksiyonu çağırırken de bu parametreyi belirtmem gerekiyor. Any diyor. Şu an bu dizi any diyor. Yani herhangi bir şey yok. Boş iç diyor. Undefined dönüyor. Ben buraya gelip diziyi buraya koyarsam bakın şimdi gördüğünüz gibi. Yani bu mesela kafanız karışmaması için bunu Ahmet yapacağım.
Şimdi bu Ahmet, buraya yazdırmam gerekiyor Ahmet'i. <clears throat> Şimdi şöyle oluyor. Ben diyorum ki bu yazdır fonksiyonunun parametresinin adı Ahmet, tamam mı? Ahmet. Ahmet'e diyorum ki bu fonksiyon içerisinde console log'a bastırmak istiyorum ben diyorum. Tamam. Ahmet parametresine bir değer göndermem gerekiyor. Ne demiştik? Ahmet'i bir değişken olarak düşünün. Ahmet'in bir değeri de olması, yani bir value'su da olması gerekiyor. Diyorum ki Ahmet parametresinin değeri dizi değişkeni diyorum burada. Bakın gördüğünüz gibi let dizi adında bir değişkenimiz var. Bizim bir dizimiz var, array'imiz var. Diyorum ki Ahmet parametresinin alacağı değer diyorum dizi adı altındaki değişken diyorum. Bunu buradaki dizilerden 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanlarına sahip bu dizi değişkeni. Bunu buradan alıyor, buraya veriyor. Tamam mı? Şuradan alıyor, buraya veriyor. Bu dizi değeri de buradan gidip Ahmet parametresine entegre oluyor. Ahmet parametresi de içerisindeki fonksiyon içerisindeki Ahmet değişkenine değerine atanıyor. Ondan sonra console log'a normal bir şekilde yazdırmış oluyoruz. Umarım <laughs> anlatabilmişimdir yani. Mesela bunun adını params olarak değiştirelim. Tamam, bu params olsun. Bu da mesela şöyle olsun. Kafamız karışmasın, tamam mı? Şunu da array yapalım. Şimdi benim bir tane değişkenim var. Tamam mı? Değeri dizi. Bir tane dizim var. Bir tane değişkenim, yani dizim var. Ben diyorum ki şu params'ı da tabii buraya yazdırmam gerekiyor. Bu fonksiyonun bir parametresi var. Bu parametrenin değeri de bu. Bu ne abi? Array. Array gidiyor buradan, sayfada neymiş array diyor. Bu diziymiş diyor. Bunu alıyor yazdıra, yani parametreye gönderiyor. Parametre de fonksiyon içerisindeki kodlara bunu gönderiyor. Çünkü buradan ilk başta burada çağrılıyor. Tamam mı? Parametre. Sonra parametreye gidiyor, diyor ki hayırdır kardeş, ne gönderdin bana diyor. Parametre diyor ki abi sana diyor bak buradaki değeri gönderdim diyor. Fonksiyon çağrılırken diyor ki bana gelen değer diyor şuradaki dizi diyor. Buradaki değişken diyor abi. Alıyor bunu buraya geri gönderiyor. Bu da alıyor bunu params'a gönderiyor. Params da içerideki params'a, yani yazdıracağımız parametreye gönderiyor ve konsolda biz bunları görmüş oluyoruz. Aslında bu videoluk daha da uzatabilirim. Yani birçok örnek de yapabiliriz ama sadece ne olmuş olacak? Farklı farklı örnekler görmüş olacağız. Ya bunun aynısını internette araştırarak veya herhangi bir işte yapay zekaya sorarak da bana örnekler ver diyerek de örnek görebilirsiniz. Videonun çok uzun olmasının bir önemi yok. Ben size sadece ana mantığı göstermek istiyorum. Fonksiyonları en basit şekilde bu şekilde kullanıyoruz. İşte parametresi var. Parametreleri yazdırırken, yani fonksiyonu çağırırken kullanıyoruz. Bir değer veriyoruz o değişkene dediğimiz şeye, parametreye bir değer veriyoruz ki o fonksiyon içerisinde onu kullanabilelim.
İşte bir diziyi yazdırabildik. Fonksiyon dışındaki herhangi bir yerdeki bir değişkeni sayfada yazdırmayı gördük. İşte o değişkene müdahale etmeyi gördük. 10'da 11 yaptık. Veya işte direkt parametreye bir sayı vererek, efendime söyleyeyim, gelip buraya sayı diyelim. Parametreye bir yazdırırken bir değer verip onu yazdırdık. İşte gelip bunu arttırdık mesela. Diyelim işte age değil sayı artı eşittir 1 dedik. Bunu arttırdık mesela. Bunu şöyle de yapabiliriz. Eşittir deyip sayı artı 1 dersem de aynı sonucu alacağım. Yani bu sadece daha uzun şekli. Artı eşittir 1 yaparsam da aynı anlama gelecek. Temel matematiksel işlemlerde bunları görmüştük. Bu şekilde farklı farklı örnekleri görüp fonksiyonun aslında ne yaptığını görmüş olduk. Yani fonksiyon çok basit bir şey aslında. Fonksiyon nasıl yazıldığının bir önemi yok aslında. Yani fonksiyon nasıl yazıldığını bir kere gördün. Daha sonrasında senin içeride ne yapacağın önemli. Anladın mı? Bir tane bunun neyim? Parametresi varmış abi. Parametre de bu işe yarıyormuş. Dışarıdan bir değer almaya yarıyormuş. Yani benim işimi kolaylaştırıyor aslında. Bu kadar. Daha sonra buraya senin ne yazacağın önemli zaten, anladın mı? O kadar. Bu videoluk bu kadar. Aklınıza takılan veya anlamadığınız veya benim anlatamadığımı düşündüğünüz bir şey varsa yorumda belirtirseniz size daha sonra anlatmaya çalışırım veya yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.